Hah bak bu çok iyi oldu. Bütün maçlar bu abi.
That Rey is hell of a set of gear.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 maç var.
If you haven't seen this match, for those of you who are watching, Eddie versus Rey, Halloween Havoc, Increíble.
Unbelievable.
12 pardon. Ben salağım.
And then, obviously, again, Eddie Ray,
Mm-hmm.
<laughs> Eddie Ray.
Mania. He's always got dope gear Always.
Eddie Ray 2.
At all times.
I don't think you can outdo Rey when it comes to gear.
Eddie Michaels. Rumble yok direkt.
And I mean, even outside the ring, Rey is one of the smoothest wrestlers Yeah.
2006-2009'a geçiyoruz. Judgment Day var anasını satayım. WrestleMania maçı niye yok Rey Mysterio'nun
Yeah.
Like, period.
JBL'le?
So he's cool through and through.
Rey Mysterio Kane var, aşırı random. Rey Mysterio'nun kariyerinde daha güzel maçlar bulamadınız mı?
And I do love how he'll go with the half mask sometimes, so it's not on the back of the head.
Gerçekten böyle Tajiri Rey Mysterio mükemmel olmaz mıydı?
I tried to wrestle in a mask one time. I'll never again. It's so different. Like, I could not breathe at all. I couldn't see.
Yani Jamie Noble falan görsek.
I felt like my peripheral was messed up.
Mm-hmm.
So anybody that wrestles in a mask, I give props to.
12 maç bence de çok az oğlum. 20 saniyelik olduğu içindir. Bu mod da 20 saniyelik ama şimdi.
I find it too hard. Yeah? But my mouth is
Bari hani sen ha. Bak. Şurada bir maç vardı. Dolph Ziggler maçıydı. SummerSlam maçıydı. 2009-2011'e geliyoruz. Tam zaten burası güreşe başladığımız hepimizin. Bu maç güzel bu arada. Batista Rey Mysterio SmackDown'dan.
No, that was easy. That was pretty easy.
Sonra Undertaker Rey Mysterio Royal Rumble Dünya Şampiyonluk maçı.
Dyeing it every week, that was a different challenge because I kept it low, so I literally dyed my hair every month.
2011. Bu da bu maçta Türkiye Rey Mysterio. John Cena'nın gömdüğü maç ama bu maç niye var? Biri bana söyleyebilir mi bu maç niye var? 2019-2020'de niye böyle maç var? Seth Rollins maçı da yok galiba. Aa! Şu an idrak ediyorum. Bak 2020'de Rey Mysterio'nun belki de WWE'nin en büyük olayı olabilir. Gözü falan çıktı adamın. Onu koymuyorlar ama Samoa Joe Rey Mysterio. Raw'dan random bir maç. Discord'da da sordum ben size bu maçın ne olayı var diye. Aa hayır Tayfun. Onu hatırlattın bana. 2006 Royal Rumble maçı yok. Legend Killer Orton yok. Onu geçsen WrestleMania maçı yok. Kurt Angle, Randy Orton, Rey Mysterio dünya şampiyonluk maçı yok lan. Aha. Hayal kırıklığı. Ya şu görüntü falan güzel hani. Arayüz falan çok tatlı da. Maç nedir abi ya? Jamaso olmazsa olmaz tabi. Rey vs Sabu. Of abi bak bu da mükemmel bir fikir. Sabu AEW'de falan değil, orada burada değil. 2 dolar ver adama zaten tamam derdi. Rey vs Sabu yok. 2006'da kafatasını parçalamıştı sandalyeyle. 2005 SummerSlam beklerdim. Vicky yerine random bir custom female karakter olabilirdi. Değil mi? Değil mi? 2005 SummerSlam'da ne yapıyordu bu arada, ben unuttum. Hatırlatır mısın? Dediğim gibi ben Tajiri ile SmackDown'dan Tajiri ile bir şampiyonluk maçı da görmek isterdim. Hem Tajiri de oyunda olurdu. Bu maçtan sonrasına bak Samoa. Biliyorum. Biliyorum.
Every week.
Maalesef biliyorum. Önceden izledim çünkü videoyu.
The best part is going to the hotel the
Bırak yayıncılığı, YouTuber'lığı falan bırakıyorum abi.
Bunu biri bana açıklayabilir mi? Türkiye'de, dünya üzerinde herhangi biri bana neden bu maçı gördüğümüzü açıklay. Rey Mysterio ile Gran Metalik maçını, mesajın gitti Zons, geçmiş olsun. El Fatiha. Ya nasıl? Bir dakika. Shawn Michaels sikerim böyle şeyi 2K demişsin. Sen ne diyorsun kardeşim? Sen nasıl hatırlamazsın Rey Mysterio ile Gran Metalic'in maçını? Yani herkes diyor ki işte ne bileyim Undertaker, Shawn Michaels WrestleMania 25 greatest match of all time. John Cena vs. The Rock. Şimdi şey var, Brock Lesnar vs. Roman Reigns var. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Asıl maç işte bu. Rey Mysterio, Gran Metalik, Raw. Hangi Raw acaba? Ne zaman? Abi anlamıyorum ya. Anlam veremiyorum. Royal Rumble 2019 Return'ünü koysaydınız bari bunun yerine mesela. Tamam kaybetti falan filan ama çok güzeldi. <laughs> Şey olmuş yani. Başlamışlar, tamam mı? Biraz şevkle falan başlamışlar. 2019-2020'ye gelmiş uyumuşlar böyle. No, anlamadım yani. Allah lan oyun çıkacak iki güne deyip hemen herhalde bunları yapmışlar. Son anda ödev yetiştirirsin ya, aynı öyle olmuş yani anasını satayım. Dur bakayım ne diyorsunuz? Zon sen de ne diyorsun söyle. <laughs> Abi iki maskeli abimiz vs atıyor işte. Sin Cara vs. Kardeşlerim. <laughs> Ümidi'nin en çok izlenen videosunu bulduk bile. Gran Metalic'e de Sin Cara falan desin, böyle mükemmel olur. Showcase harbiden heyecanlıydım da şu an bu gerçekten balona iğne batırmış gibi oldu. Benim için biraz öyle oldu. Vallahi üzüldüm. Vallahi billahi üzüldüm. Bu üçüncü maç ne peki?
Night before.
Kaçmayın, gitmeyin.
Oh, and you can
Ha. <laughs> Sizce ne açılacak? Çok merak ettim. 2020'de olacak bir maçmış bu. Sizce ne açılacak 2020'den? Şey, Rey Mysterio vs. T-Bar. Of, of anasını satayım. 6 yıldızlık maç. Hiçbir şey tam değil bu oyunda ya. MyGM ve Showcase tamamen hayal kırıklığı. Doğru diyorsun Olcan, çok doğru diyorsun. Beni korkutuyor bu dolayısıyla. MyGM koymak için koyulmuş yani. Şey ya, et kemik, bir deri bir kemik mod. Hiçbir şey yok daha. Bu modu gördük şimdi. Yeni maç türü yok. My Faction'a hiç girmek bile istemiyorum. Dediğim gibi onu hakaret olarak algılıyorum çünkü. Ondan sonra geriye kaldı My Rise. My Rise'dan bir şey umuyorum artık. Bir medet umuyorum. O da kötüyse ağlarım. <laughs> Ağlarım yani. Çünkü önümüzdeki bir yıl bu var yani. Ve dediğim gibi ben Kanada'ya Manada'ya gideceğim. Hani One Last Ride diyorum gitmeden. One Last Ride'ın böyle olursa yolumu Kanada'dan Amerika'ya değiştiririm.
O kadar. Dur bakayım, yorumlarda geride kaldım. Dominik'le bir tag team maçı varmış. Sen nereden biliyorsun? Cassidy maçı yok. Cassidy maçı yok. Ben küçük Dominik'i görmek istiyordum. Çıkarın gösterin bana küçük Dominik'i diyordum. Bunu bile göster. Abi yayını bıraksam mı? Gerçekten, çünkü düşündükçe, siz bana yazdıkça daha da delireceğim. Abi nasıl? Lan bu showcase dünyanın en güzel showcase'i olabilirdi. Cassidy maçı yok lan. Zaten şey var ya, merdiven maçınız var. Eddie var. Rey var. Dominik'i küçük halini yapardınız. Diğer kadınlar olmasa da olur. Hani lan Mike Tyson'ı falan random adamla şey yaptınız. John Cena'yı hatta <laughs> random zenci bir adam seslendiriyordu mesela. Alakasız. Bunları yapabildiniz. Vallahi beynim patlayacak. The 2K Showcase is işte geleneksel hikaye bazlı tek kişilik oyun modu 2K Showcase. Boş atıyorum. Devam edelim. Allah Allah. Herhalde benim düşüncem şu. Ne olacak? 2006'daki ilk maçı oynayacağız. JBL'le olan Judgment Day'deki maçtı. Ondan sonra cutscene'de göreceğiz Royal Rumble'ı. Yani orada geçecek. Rey wins the Rumble diyecek. Al, al relive anasını satayım. Gerçekten yeniden yaşadık. Çok teşekkürler 2K. Çok teşekkürler. Merci beaucoup. Bokunu çıkarttınız yine. Dur. Abi giderdik YouTube'dan açardık cutscene'i. Açalım mı? <laughs> Açalım mı lan hatta? Ne tutuyor ki bizi? Ha bak 2K. Sana 900 lira vereceğime, sana iki tane böbreğimi satıp oyun alacağıma bak.
He had a smile on his face and said, Eddie,
Highlight mı? Ha, al sana relive'liyoruz arkadaşlar.
Triple H, he's fresh. He's 16,000 strong here at the American Airlines Arena, chanting the name of Eddie Guerrero.
<laughs> Sesi de inceltmiş telif yememek için. Adam harbiden telif yememek için elinden gelen her şeyi yapmış, helal olsun. <laughs> Eski şarkısı bir de tam böyle rock versiyonu değil. Hayda, hayda.
I mean, well, of course I had to do.
Ben bunu da tecrübe etmek istiyorum. Bunu da tecrübe etmek istiyorum.
Sorry. Mickey?
Kanada'ya neden gidiyordum bu arada arkadaşlar, merak ediyorsanız işte cevabı burada. Yani Kanada'ya gitmeyeyim de ne yapayım şimdi, anlatabiliyor muyum?